Şifalı Bilgiler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çekirdeğin faydaları hakkında kısaca bilgiler sunacağız. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi hedefimiz olan yüz bine ulaşmak için desteklerimizi unutmayalım. İyi seyirler. Ay çekirdeği hakkında çok şeyler söylenmektedir. Zararlarından tutun da yararlarına kadar. Peki en doğrusu nedir? Bilinenlerin aksine ay çekirdeği cildi yağlandıran, kalp krizi riskini arttıran bir besin maddesi değildir. Ay çekirdeği birçok önemli antioksidan, vitamin ve mineral içeren besleyici bir atıştırmalık. Filmlerimize ve keyifli aile sohbetlerimize eşlik eden yüksek proteinli bir besindir. Bilim insanlarınca yapılan araştırmalar ay çekirdeğinin birçok yararını gözler önüne sermekle birlikte biz bu besleyici protein deposu için çekirdek tüketmenin beş faydası başlığı altında detaylı bir inceleme yapabiliriz. Ay çekirdeği nasıl tüketilir? Ay çekirdeği tüketimi özellikle bir atıştırmalık şeklindedir. Günlük olarak bir avuç ay çekirdeği tüketerek ay çekirdeğinin içerisinde bulunan tüm besinleri alabilirsiniz. Bununla beraber ay çekirdeğinden yağ da elde edilmektedir. Özellikle ülkemizde en fazla kullanılan yağ çeşitlerinden bir tanesi de ayçiçeği yağıdır. Fakat ay çekirdeğinin içerisinde bulunan tüm besinleri doğru şekilde almak istiyorsanız öncelikli olarak ay çekirdeğini bir yemiş türü olarak tüketmeniz gerekir. Bu sayede içerisinde yer alan besinleri daha hızlı ve daha doğru şekilde alabilirsiniz. Ay çekirdeğinin içerisinde bulunan besinler. Ay çekirdeği atıştırmalığı sağlık açısından fazlaca faydaya sahiptir. Bunun sebebi ise ay çekirdeklerinin içerisinde bulunan mineraller ve vitaminlerdir. Özellikle ay çekirdeğinin içerisinde bulunan şu mineral ve vitaminler yer alır. E, B beş, B bir ve politik asit içerisinde fazlaca vardır. Bununla beraber bakır, magnezyum, fosfor ve selenyum gibi de mineraller yer alır. İşte ay çekirdeğinin inanılmaz faydaları. bir. Kalp damar sistemini korur. İçerisindeki fosfor, magnezyum gibi mineraller yönünden ay çekirdeği önemli besin maddelerindendir. Günlük ihtiyacımızın büyük bir kısmını tek başına karşılayabilmektedir. Çekirdek bilinenlerin tersine içindeki yağdan dolayı kalp ve damar sistemini koruyan iyi kolesterolü arttırmaktadır.
E vitamini yönünden oldukça güçlü olan çekirdek, stresi, depresyonu, panik bozukluğu ve unutkanlığı büyük oranda engellemekte ve geriletmektedir. iki. Hafızayı güçlendirir. Hafızanın güçlenmesine yardımcı olup beyin fonksiyonlarını arttıran bir vitamin, mineral ve bitkisel ürün kombinasyonu olan ay çekirdeği, kemik ve dişlerin oluşumu ve gelişimi için oldukça yararlıdır. İçerdiği güçlü fosfor sebebiyle böbrek fonksiyonlarının düzenlenmesini ve boşaltım sisteminin doğru çalışmasını sağlar. Beyin, sinir ve damar fonksiyonlarıyla birlikte kalp kasının kasılmasına yardımcı olarak kalp fonksiyonlarını da düzenler. üç. Kansere karşı korur. Kanserden korunmada güçlü bir yardımcıdır. Posalı bir gıda maddesi olduğu için kanser yapıcı zararlı maddelerin bağırsakta kalma süresini kısaltır ve bu zararlı maddelerin bağırsak duvarı ile temasını önemli ölçüde azaltır. Kan şekeri düşüklüğüne iyi gelir ve bağışıklık sistemini içerdiği B altı vitamini sebebiyle her daim güçlü tutar. dört. Vücudu şişkinliklerden korur. Vücudu kızarıklık ve şişliklere karşı korumaya yardımcı olur. Sağlıklı kolesterol olarak nitelendirebileceğimiz iyi kolesterol oluşumunu destekler. Beynimiz, kalbimiz ve kaslarımız için taşıdığı magnezyum değeri yönünden koruma sağlar. Magnezyum aynı zamanda ruh sağlığına karşı da güçlü bir iyileştiricidir. Ay çekirdeği depresyona yakın hastalar için bu bağlamda önemli bir kurtarıcıdır. beş. Hücreleri onarır. Ay çekirdeği karışımında bulunan minerallerden biri olan selenyum özellikle hasarlı D N A hücreleri üzerinde onarıcı bir etkiye sahiptir. Ay çekirdeği aknelerin önlenmesi, yaraların hızlı iyileşerek tekrarlayan enfeksiyonların ortadan kaldırılması konusunda da önemli bir yardımcıdır. Protein yönünden üstün bir besin maddesi olan ay çekirdeğini sofranızdan eksik etmeyin. Ay çekirdeğinin faydalarını madde madde inceleyelim. Strese karşı doğal ve etkili bir tedavi seçeneğidir. Anksiyete ile mücadele eden hastalar tarafından düzenli olarak tüketilmesi önerilmektedir. Doğal bir antidepresandır. Depresyona iyi gelir. Hafızayı güçlendirir ve unutkanlığı giderir. Tok tutar. Bu nedenle yüksek kalorili yiyecekler yerine sağlıklı ve doyurucu bir ara öğün için tüketilebilir. Her gün bir avuç tüketilmesi halinde vücudun günlük olarak alması gereken pek çok besin değerini karşılayabilmektedir. E vitamini, folik asit, B beş ve B bir içeriği sayesinde bu vitaminleri vücuda alabilmenin en doğal seçeneklerinden birisidir.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür eder. Videolarımızın devamı ve kanalımızın daha da gelişmesi için beğenmeyi, paylaşmayı ve en önemlisi hedefimiz olan yüz bine ulaşmak için abone olmanızı tavsiye ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, şifalı bilgilerle kalın.